Дорогие друзья, еще раз благодарим всех участников этого великолепного фольклорного праздника за прекрасные мгновения истинного народного искусства.
Dear friends, we thank you once more all participants of the wonderful Folklore Fest, fine moments of folk art.
Желаем вам новых свершений,
новых творческих успехов!
We wish you success and good luck.
До новых встреч на фестивале
Танцы на
«Танцы на Эльбрусе».
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda festivalimiz artık bitti. Bütün misafirlerimize, çeşitli ülkelerden gelen misafirlerimize burada yemek ikramı yapılıyor. Ee, burada yöneticilerimiz burada. Şimdi görüşlerini alıyoruz belediye başkanımızın. Evet, Türkiye e, Rumeli T V Medya.
Я искренне приветствую всех жителей Турецкой Республики. Великолепная группа к нам приехала на наш фестиваль. Хочется пожелать, чтобы э, всегда ваша молодежь была вот такой красивой, как э, ваша группа. Э, мира, благополучия, благоденствия всем жителям э, нашей братской Турецкой Республики.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Перевести, что ли, да?
Да.
А, перевести, да? Окей. Um, the very sincere, the very sincere greetings to all citizens of Turkish Republic. Uh, to our festival, the very wonderful group came to take part in our festival. It was very wonderful group. And so we wish all of you, each your family, each your house, healthy, prosperity, and all the best.
Onlar, onlara söylediğimi söyleyeceğim. E, güzel bir festivaldi. E, Bursa'dan gelen grubumuz ülkemizi güzel bir şekilde temsil etti. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha da bundan, bundan sonra daha da başka festivallere katılırlar.
Şeyi diyor, onların söylediklerini tercüme et.
Yok sen.
Evet, güzel bir festivalin tekrar sonuna geldik. Her şey çok mükemmeldi. Katılan bütün ekiplere teşekkür ediyoruz. Organizasyon içinde emeği geçen herkese teşekkürler. Sağ olun.
E, şu anda festivalimizin e, son günündeyiz. Yaklaşık beş günden beri e, Balkarya Kabardino Cumhuriyeti'nde e, festival için burada bulunmaktayız. E, burada Kabardin e, Balkarya Cumhuriyeti'nin gerçekten düzenlemiş olduğu festival dünyaya örnek bir festival. Çünkü biz dünyada milyon dolarlara sahip olabilecek petrollerin insanların bir canına değişme, değişme, değişilmemesi gerektiğini düşünüyoruz ve bu kapsamda da burada yapılan festival çok önemli. Burada bakın her dinden, her ırktan, her renkten insan var. Önemli olan dünya kardeşliği diyoruz biz. Dünya kardeşliği için yapılan bu festivali çok anlamlı buluyoruz ve ben başta Kabardino-Balkarya Cumhuriyeti'nin Kültür Bakanı Sayın Muhammed Mukredin'i, yine Rusya Federasyonu üyesi olan, aynı zamanda üyesi olan ve komite başkanı, festival komite başkanı Sayın Alexander Yuri'yi tebrik ediyorum. Ee, biz her zaman şunu söylüyoruz: Kabardino, Balkarya en büyük Türkiye. Bu sloganla yola çıkılarak yapılan bir proje. Artık dünya insanının şunu bilmesi gerekiyor.
Dünyanın da yaşayan insanların dünya sınırlarının sadece kendi ülke sınırları içerisinde olmadığını, dünyanın dışında her dinden, her ırktan, her mezhepten ve her renkten insanların da gerçekten mücadele içinde olduğunu, olması gerektiğini ve e, dünyadaki sıcak ve soğuk savaşlarının, menfaat savaşlarının biterek bunun yerini kültür mücadelesinin almasını istiyoruz. Ve bu yönde de yapılan bu projeyi çok doğru buluyoruz. Bizlere e, bu yapmış olduğumuz projede tabii ki biz bu işin hem mutfağında hem de e, vitrindeyiz. Ancak e, bizim arkamızda olan değerli hocalarımız Sayın Tugay Hoca'ya, Günay Hoca'ya, çocukların her birini kutluyorum. Tabii ki e, uzun yolculuklarda muhakkak gerilimler oluyor, gerilmeler oluyor ama çok mükemmel bir projeye imza atıldı ve tabii ki e, ulaşımımız konusunda bizlere destek veren, teşekkür etmem gereken kurum Bursa Büyükşehir Belediyesi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'ye, e, İnsan Kaynakları Daire Başkanımız Sayın Muammer Karaduman'a ve Protokol Şube Müdürümüz, özellikle Protokol Şube Müdürümüz Sayın Hüseyin Buran'a ve protokol çalışanlarımız Mehmet Bey'e, protokol çalışanlarımız yine e, e, Raşit Bey'e ve Fuat Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir projede bizlere güvenip Türkiye Cumhuriyeti'nin e, temsiliyet kartını bize vererek buraya göndermede bize otobüs konusunda yardımcı oldukları için.
Merhabalar, ismim Tugay. Ee, çocukların halk oyunları öğretmeniyim. Yaklaşık e, yedi gün önce biz bir yola çıktık. Ee, çok e, uzun ve yorucu bir yolculuktu. Çok uzun ve yorucu bir yolculuktu. Ee, sonunda istediğimiz yere ulaştık. Şu an e, yine buradayız. E, dört beş gündür çok güzel şeyler yapıyoruz. E, çok güzel e, gösteriler yapıyoruz. Gösteriler izliyoruz. Farklı şeyler de oluyor. E, ben herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen, e, bizlere e, temennilerini ileten herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir festival, e, hoş bir ülke. E, her zaman olduğu gibi Türkleri tekrardan saygıyla ve sevgiyle karşıladılar. Ben e, sizin e, adınıza da onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Buradan Rumeli T V'ye bize buraya kadar gelerek bize destek verdikleri için gerçekten bütün ekibim adına ve derneğimiz adına sizlere teşekkür ediyorum. Şu an Rusya, şu an Rusya Federasyonu'na bağlı Kabardino-Balkarya Cumhuriyeti'ndeyiz. Kabardino-Balkarya Cumhuriyeti'nde düzenlenmiş olan Halk Dansları Festivali'nde görmüş olduğunuz gibi her dilden, her renkten, her ırktan insanlar burada mevcut. Bütün dil, din, ırk ayrımı olmaksızın dansın herkesin ortak noktası olduğunu göstermek için biz burada bulunuyoruz. Türkiye'yi temsil hakkını bize verdikleri için ve buraya gelmemizi, Türkiye'yi temsil etmemizi sağlayan herkese, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkürler.
Şimdi Karacabeyliler Derneği'nin, daha doğrusu Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin buraya hediye olarak gönderdiği hediyelerimizi dağıtacağız. Bizlerden ayrılmayın.
Anadolu'da, dostlar diyarına, dünyanın ortak dili, folklor ve müziğe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler
Спасибо, спасибо всем собравшимся. Спасибо всем собравшимся за то, что все сегодня здесь.
sizleri altmış yılın aşiretinden altı yüz sene dünyaya hükmeden Atam Osman Gazi ve Ertuğrul Gazi adına selamlıyorum.
Приветствую вас от имени Турецкой Республики, э, наследницы Османской империи, которая правила почти ста лет.
Sizleri çağına ve çağlara ışık tutan Mevlana, Yunus Emre ve Hacı Bektaş adına selamlıyorum.
Приветствую вас от наших султанов, которые были правителями нашей империи.
Sizleri çıkın dağlarına bakın. Nerede bir Türkmen çadırı görürseniz ve onun bacası tutuyorsa şunu hiç unutmayın. Dünyada hiçbir gün Türkiye yenemez diyen Türkiye Cumhuriyeti Başkanı Mustafa Kemal Atatürk adına selamlıyorum. Biz bu topraklardan, ana yurdumuzdan, Anadolu'da açan çiçekleriz.
Мы как цветки Анатолии, я в Европе цветки Анатолии, которые
Bu çiçekler olarak yeniden ana yurdumuzda olmaktan gururluyuz, kıvançlıyız.
Мы гордимся своей культурой, которую мы преподносим.
Şimdi bu yola çıkarken bir yeminimiz var. Dünya barışı ve kardeşliği için el ele. Bunu
У нас есть традиционная клятва, которую мы туда приезжаем вместе со всеми произносим.
Ayağa kalkabilir miyiz?
Может попросить всех встать?
Hep beraber iyi günde, zor günde hep beraber, hep birlikte diyeceğiz.
Чтобы мы были всегда.
İyi günde, zor günde, hep beraber, hep birlikte,
İyi günde, zor günde, hep beraber, hep birlikte.
Такие вы будете всегда вместе.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir haftanın da bir programın da sonuna geldik. Evet, bu hafta sizlere Rusya Nalçik'ten e, görüntüler verdik. İki program beraber olduk sizlerle. Haftaya bakalım e, hangi Türkiye'nin hangi bölgesinde, hangi şehrinde, hangi ilinde olacağız? Belli olmaz. Belki yine bir başka ülkede olabiliriz. Ama sizler Rumeli T V ekranlarından ayrılmayın. Bizler şimdi ne yapıyoruz? Sizleri Anadolu Aynası programıyla Rumeli T V ekranlarında şimdi dönüş görselleriyle, Türkiye dön-, dönüş görselleriyle baş başa bırakıyoruz. Bizlerden ayrılmayın, Rumeli ekranlarından ayrılmayın.
Tut elimden coğrafyam yenilensin, coğrafyam yenilensin. Bana güneşinden hürriyet gönder, bana güneşinden izzet, iffet, ar indir, bana güneşinden şehadet de ver, bana güneşinden itaat yolla, bana güneşinden kılıç, bana güneşinden idrak, bana güneşinden millet, bana güneşinden devlet, bana güneşinden azim, bana güneşinden bir selam eyle.
Bu ilahi aşk ile gökler Turan diye gürler. Bu ilahi aşk ile Turan'a kanat açar kuşlar. Bu ilahi aşk ile Turan'a göverir kızıl elma. Bu ilahi aşk ile Turan'a açar dalda çiçekler. Bu ilahi aşk ile ruhlar Turan'da birleşecek. Bu ilahi aşk Müslüman Türk'ün dur dinlemez kıyamıdır. Kıyamıdır. Tekbir! Allahu Ekber! Peygamber aşkına tekbir! Allahu Ekber! Sultanül Evliya aşkına tekbir! Allahu Ekber!